Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da hata yakalama ve yönetimini inceleyeceğiz. Bunlara try except yapısı deniyor arkadaşlar. Try bloğunda hata çıkması muhtemel kod yazılıyor. Except bloğunda ise bu hata ortaya çıkarsa yapılacak işlemleri tanımlıyoruz. Ancak öncelikle buna neden ihtiyaç duyulmuş, her zamanki gibi işin mantığını kavramak için bir örnek verelim. Şimdi arkadaşlar bizim değişken atamalarımız var. Fonksiyon kullanımlarımız var. Bunlardan herhangi birinde hata çıktığında IDE'miz alt kısımda bizi kırmızı bir ekranda uyarıyor. Uyarının başlığına bakarsanız her seferinde detaylı şekilde nerede hata olduğu, nasıl düzeltileceği ve bu hatanın aslında kaçıncı satırda olduğu bize detaylı veriliyor. Fakat biz burada Python'u tanımlayan kişiler tarafından değil de kodu yazan bizler olarak neler yapabiliriz ve bu kodların içerisinde hata yakalama mekanizmasını nasıl kurabiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Öncelikle basit bir hata alalım arkadaşlar. A'ya 10 değerini verelim. B'ye 20 değerini verelim. C'ye de A'yı B'ye böldüğümüz komutu girelim. A bölü B. Şimdi C değişkeninde ne var? A'yı B'ye böldüğümüz bir matematiksel işlem var. Tamam. Print diyelim. A, print diyelim. B, print diyelim. C. Burada baktığınız zaman herhangi bir hata var mı arkadaşlar? Şu anda görünmüyor. Bir çalıştıralım. Evet, çalıştırdığımız zaman A'yı 10 olarak, B'yi 20 olarak, C'yi de 0.5 olarak A'nın B'ye bölümü olarak verdi. Burada bir hata yok. Şimdi hatayı kendimiz oluşturalım. Bir bölme işleminde ne olamaz arkadaşlar? B, yani bölen sayı 0 olamaz arkadaşlar. Yani 0 bir sayıya bölünebilir. 0'ı 10'a bölersiniz, sonuç 0'dır. Ama herhangi bir sayıyı 0'a böldüğün zaman matematiksel işlemde tanımsızdır. Evet, hata benim karşıma ne olarak çıktı? Sen bir bölme hatası aldın. Yani zero division error. Karşıma çıkan bu hata başlığı bana aslında bu işlemi yapamayacağımı söylüyor arkadaşlar. Şimdi alt kısma okumalara baktığımız zaman aslında bizim hata ayıklamaya ya da hata yakalamaya neden ihtiyaç duyduğumuzu anlıyoruz. Dikkat ederseniz benim A değişkenimde bir sorun yok. Şu hatayı kapatalım. B değişkenimde bir sorun yok. Şu C değişkenimin içerisinde kurduğum matematik işleminde B değişkeni 0 olduğunda hata alıyoruz. Peki ben bu C değişkenini ne zaman yazdırdım? Aslında en altta, yani 10. satırda. Ondan önce ne var? 8. satırda A değişkenini yazdır. 9. satırda B değişkenini yazdır. Peki alt kısımda görüyor musunuz onları? Yazdırmamış.
Yani Python kendi kodları içerisinde bir hata çıktığında daha sonrasını yazdırmıyor arkadaşlar. Yani A'yı 10 olarak aldı hafızasına, B'yi 0 olarak aldı. Tamam, burada sorun yok. C'deki matematik işleminde hata çıktığı an print A, print B, print C'yi durdurdu. İşte bizim şimdi öğreneceğimiz konu Python'da hata yakalama yönetimi, yani try except yönetimi aslında bizim kurduğumuz kodlarda hata çıkması muhtemel yerlerde bizim vereceğimiz mesajları karşı tarafa verir, yani kullanıcıya verir ve ortaya çıktığında yapılacak işlemleri tanımlıyoruz. Bu hata. Yani hatamız kullanıcıya çıkıyor ve yapacağı işlemleri tanımlıyoruz ya da açıklamaları veriyoruz. İncelediğimiz zaman aslında try dediğimiz yerde bizim kurduğumuz kullanıcının da bir veri girişi yaptığı bir değişken, alt kısmında da printle bu değişkenin yazdırılması ve beklenen sonuç aslında buraya kullanıcının sayı girmesi, ancak kullanıcı her zaman buraya sayı girmeyebilir. Çünkü kullanıcı rakam ya da sayı ya da ondalıklı sayı göndermek yerine bize harf girişi yapabilir. O zaman value error, yani değer hatası dediğimiz hatayı çalıştıracağız. Onun için de try içerisine, yani şurada bulunan kod bloğumuzun içerisine yaptığımız işlemleri yazıyoruz. Except, yani alt kısma da except yazdıktan sonra value error, yani kullanıcı muhtemel bir harf girişinde nasıl bir hatayla karşılaşacak? İşte
Value error yani değer hatasıyla karşılaşıyor.
biz bunu kendi kurduğumuz bu A, B ve A'nın B'ye bölümü olan C'ye nasıl uyarlayabiliriz? Arkadaşlar, ben şunun yukarı kısmına geçiyorum ve bir try ekliyorum. Try içerisine şu kod bloğumu yazarsam ve şu anda girintili şekilde try'in içerisine bunu eklersem, alt kısımda da bir except açarsam, bunun içerisine de şu şekilde bir hata oluştu diye bir mesaj girersem ve daha sonra bu print abc'yi çalıştırırsam ne olur inceleyelim ve işin mantığını anlayalım. Arkadaşlar bakın, yine burada da bir sıkıntı var. Yani hata alındı ancak fark var. Bakalım, biz kodlarımızı, yani A'nın, B'nin tanımını, C'nin tanımını try içerisine girdik. Except'ın içerisine de print olarak bir hata mesajı oluştu, yazdırdık. Sonra print A, print B dedik ve print C'de yine hatayı bulduk.
Peki alt kısma bakalım. Alt kısımda aslında ne var? A'yı 10 olarak, B'yi 0 olarak yazdı. Sadece C'yi yazmadı çünkü C satırında bir sorun var. Oraya da bir hata oluştu yazdı. Şimdi peki o zaman bir öncekiyle ne fark vardı? Bir öncekinde arkadaşlar A'yı yazdıramadım ben. B'yi yazdıramadım. Yani bizim şu C bloğumuzdan sonra herhangi bir satır çalışmadı. Burada ne yaptım? Aslında şunu dene dedim. Try. Yani şu verdiğim işlemleri dene. Ancak daha sonrasında ya da beklenmeyen bir şey olursa except, yani bir hata oluştu mesajını ver. Bu neye olanak sağlıyor? Benim kodlarımın C'de tıkanıp kalmasını engelliyor. Çalışan kodlarımı çalıştırıyor. Çalışmayan kodlarıma ise bir uyarı mesajı veriyor. Bu uyarı mesajını kim giriyor? Kodlarımızı tasarlayan bizler giriyoruz. İşte hata yakalama ve yönetiminde bizim try except dediğimiz yapı bu işe yarıyor.
Şimdi bunların çeşitlerine bakalım. Dikkat ederseniz bir önceki projede ben sadece except yazdım ve hatayı alt kısmına print olarak düştüm. Ancak hatalarımızın bir çeşidi yok arkadaşlar. Bir sürü çeşidi var. Mesela değer hatası var. Value error. Mesela dosya açma ya da dosya bulamama hatası var. File not found error. Yani bunların türleri var. Except'in yanına onun türünü yazdığımızda bu sefer o türü yakalayıp o türe hata veriyor. Şimdi onlara bakacağız.
Diyelim ki try sayı, bu değişkenin içerisine integer'a dönüştüren ve input ile kullanıcıdan veri alan, bu da sayı olsun. Bir sayı girin mesajıyla kodlarımızı yazalım. Daha sonra girdiğiniz sayı diyelim. Tırnağa geçelim, virgülü verelim. Bu değişkeni buraya atayalım. Try bloğumuz bitti. Şimdi except'e geçeceğiz. Burada bu alacağımız hatayı kafamızdan geçiriyoruz. Ne hatası gelebilir? Yani ben burada kullanıcıya bir sayı girin dedikten sonra kullanıcı buraya ne girebilirse hata oluşabilir. Arkadaşlar benim verdiğim değer dışında, yani integer dışında, örnek veriyorum bir harf girdiği zaman hata alacaktır. O zaman bu değer hatasıdır. Bu hatamızın adı value error. Bu kodumuzu çalıştıracak. O zaman print diyeceğiz ve lütfen geçerli bir sayı girin diyeceğiz. Ve bunu başlattığımız zaman kullanıcıya bir sayı girin diyecek. 15 dediğinde girdiğiniz sayı 15 diyecek. Fakat tekrar başlattığımız zaman örnek veriyorum İshak kelimesini Lütfen geçerli bir sayı girin olarak algılayacak. Peki biz burada şu except satırını ve try bloğunu aldığımızda şu sayıyı ve print'i satırın başına çektiğimizde, yani kullanıcıdan sade bir şekilde bir sayı istediğimizde kullanıcı buraya yine bir string girerse o zaman ne olacak arkadaşlar? O zaman kullanıcı bu kırmızı hata ekranıyla karşılaşacak. Yani bizim kendimizin kurduğu hata ekranı değil, Python'un kendi otomatik tanımladığı hata ekranıyla karşılaşacak. Biz bunu istemiyoruz. Yani projemizin bizim kontrolümüz içerisinde olmasını istiyoruz. Bu temel yapı arkadaşlar. Value error en çok kullanılan hata türlerinden birisi. Peki birden fazla except bloğu ne demek? Belirli hataları ayırarak farklı işlemler yapmak için birden fazla except bloğu kullanılabilir. Peki şimdi arkadaşlar bir bölme sonucu, demin verdiğim örneği bir benzeri. Yani burada fark ne? Burada bölme işlemini kullanıcıdan aldığımız sayılarla yapacağız. Tamam. Bölüneni alalım. Yani bölünen bölmedeki bölünebilen sayı. Bölen de bunu bölecek sayı. Sonuçta bu işlemin sonucu. Peki burada neler sorun? Yani burada iki şey karşımıza çıkıyor. Kullanıcı ya bana sayı ya da rakam yerine tutup da harf girerse hangi hata karşısına çıkacak? Tabii ki value error, yani değerleme hatası, değer hatası. Ama kullanıcı burada bölünen önemli değil de bölen sayıya bir de sıfır verme ihtimali var. O zaman zero division error, yani bir sayı sıfıra bölünemez, bölen olamaz hatası. Bunları ayrı ayrı ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunları şöyle şu şekilde yaklaştırdığımda ekleyebiliyoruz. Deneyelim bunu. Şöyle try diyorum. Yani şu kodları dene. Bölünen, ne diyelim buna? Şöyle bölünen sayıyı girin. Bir de bölen yapalım. Yine integer'a dönüştürsün bunu. Matematik işleminde kullanıyorum. Bölen sayıyı girin. Tamam. Sonuç bu da bölünen bölü bölen olacaktır. Sonra bunu yazdıralım ve sonuç diyelim. Şöyle şu şekilde tırnağı verip sonuç diyelim. Şimdi try satırını yazdık. Dışarı çıkıyorum. Aynı if else gibi ya da if elif else gibi except bloğunu yazıyorum. Buraya da hatamın muhtemel beklediğim kısmını yazıyorum. Önce value error, yani değerleme hatasını yazalım. Ve buna şunu diyelim. Lütfen sayısal değerler giriniz. Yanına şey ekleyebiliriz mesela harf ya da kelime girmeyiniz.
Bu size kalmış bir şey bu açıklama. Daha sonra yine except zero division error, yani sıfıra bölünememe hatası. Matematikten gelen bir kuraldır bu. Bir sayı sıfıra bölünemez. Bunlar tamamlandı. Yani benim karşımda şu anda bir try deneme ekranı var. Bir de iki tane except bloğu var. Karşıma çıkabilecek iki tane muhtemel hatayı altına yazdım. Yanına da çıkabilecek hatanın türünü tanımladım. Bu tür tanımlamayı yaptıktan sonra sizin artık yukarıdan gelebilecek hatanın hangi değişkenden gelip gelmeyeceğini burada Python'u anlatmanıza gerek yok. Herhangi bir değer hatası yakaladığında zaten sayısal değer girin diyecek size arkadaşlar. Bunu çalıştıralım projemizi. Evet, sordu. Bölünen sayıyı giriniz. 20 dedim. Bölen sayıyı girin 0 dedim. Bir sayı sıfıra bölünemez dedi. Bakın direkt olarak beni uyardı. Başka bir şey deneyeceğim. Bölünen sayıyı giriniz. İshak diyelim burada. Bu sefer de lütfen sayısal değerler giriniz. Harf ya da kelime girmeyiniz uyarısını aldım. Birinci verileri girdiğimde, yani kullanıcı olarak bölünen sayıyı 20 girdim. Bölen sayıya da 0 girdim. Orada zero division error, yani sıfıra bölünememe hatası bloğu çalıştı. Ancak ikinci girdiğim verilerde buradaki value error, yani sayısal değerleme, değer hatası mesajı geldi arkadaşlar. Yani bu iki kısımda bu şekilde ayrı ayrı hataları göstermiş oldum. 3. Else ve finally kullanımı. Arkadaşlar, yukarıda görmüş olduğumuz diğer kısımlarda try bloğunda hata oluştuğunda, yani bizim kurduğumuz kodlarda hata oluştuğunda except bloğu ne yapıyordu? Bu hatanın türünü yakalayıp ekrana hata mesajı veriyordu. Burada ise finally oradaki gibi değil. Yani except sadece hata oluştuğunda ortaya çıkıyordu. Ancak finally her durumda hata olsa da olmasa da çalışıyor. Bunu niye kullanıyoruz? Bunu arkadaşlar dosya yönetiminde çok fazla kullanıyoruz. Ve bu dosya yönetimi bizim için önemli. Biz buraya bundan sonra geçeceğiz ama ekranda dosya yönetimi ile ilgili ufak bir örnek verdim. Bundan sonraki konumuz dosya yönetimi olduğu için bize bir fikir verecek. Şimdi biz dosya yönetiminde kullandığımız bu finally kullanımını burada görüyoruz. Fakat bilmediğimiz bazı kodlar var. Ben size onları şimdi açıklayacağım. Zaten bundan sonraki derslerde bunları detaylı işleyeceğiz. Şimdi try dedik. Yani alt kısımdaki kodları gir. Dosya demiş ve dosya değişkenin içerisine open diye bir şey yazmış. Ne demek? Bir de parantezin içerisine bir dosya ismi girmiş. Veri.text, biliyorsunuz şu veri dosyanın adıdır. Noktadan sonra gelen 3 ya da 4, bazen 2 Harfli kısaltmalar da dosyanın türünü belirler. Mesela bu bir text dosyası. İçerisinde yazı var, bilgi var diyelim. Ve virgül koymuş, R demiş. Arkadaşlar, buranın anlamı şu. Open zaten açmak demek, biliyorsunuz. Dosyayı aç. Hangi dosyayı? Veri.text dosyasını. Bunu bul ve aç diyoruz biz Python'a. Ve virgülü veriyoruz. Tırnak içerisinde de R diyoruz. Bu ne demek? R modunda açıyor. Yani okuma modunda açıyor arkadaşlar. O read'den geliyor. Burada veri değişkeni içerisine dosya.read read olarak girdiğimiz kod bloğu aslında içerisine dosya değişkenini saklıyor ve dosya değişkenini, yani yukarıda açtığımız bu veri.text dosyasının üzerinde dosyalama işlemleri, örneğin okuma, yazma ya da kapatma gibi işlemleri yapmaya yarıyor. Buraya kadar bilmediğimiz kısımlar bunlardı. Bundan sonrası zaten except var. Yani file not found error. Ne demek? Dosya bulunamadı. Bu dosyanın hiç olmadığını düşün. Nasıl bulacak? O zaman bu hatayı verecek. Else diyecek. Print'e dosya başarıyla okundu. Yani şu except satırı çalışmadığı zaman demek ki dosya bulundu demektir. Else'de de bana dosya başarıyla okundu diye bir giriş yapacak. Finally'e gelince, finally arkadaşlar her türlü çalışacak. Yani dosya okunsa da bulunsa da çalışacak. Bulunmasa da çalışacak. O zaman bizim kodlarımız içerisinde sürekli olarak çalışması gereken bir kod varsa onu finally'e ekliyoruz. Yani else burada except çalışmadığında çalışıyor ya. Aynı if else'deki gibi. Finally ise her durumda çalışıyor. Her durumda o dosyayı kapatma emrini girecek. Dosya hiç bulunamadı, olsun. Girecek. Çünkü buradaki finally'nin amacı try except bölümü çalışsa da çalışmasa da, yani bizim kodlarımız içerisinde hata olsa da olmasa da, herhangi bir sorun çıksa da çıkmasa da çalışması. Şimdi bunu deneyelim. Try diyorum. Try içerisine dosya open veri nokta text virgülü veriyorum. Yine tırnak içerisinde R diyorum. Bakın bir sürü mod çıktı. Ben R'yi, yani okuma modunu, read'den geliyor, onu girdim. Veri diyorum. Dosya nokta read fonksiyonumu çalıştırdım. Bu fonksiyonda benim bu dosya değişkeni içerisinde açtığım şu veri text dosyası üzerinde işlemler yapmamı sağlayacak. Örneğin kapama işlemi. Print diyorum ve print içerisine dosyanın içeriği veri diyorum. Yani dosyamın içeriğini şuradan alacak. Daha sonra Çıkması muhtemel hatalarımı giriyorum. Except file not found error, yani dosyamın bulunamama durumu. O zaman hemen print'e dosyanız bulunamadı ya da dosya bulunamadı, fark etmez. Else, yani diğer ihtimalde dosya başarıyla okundu. Bakın buradaki else except okunmadığında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Finally,
Bu da zaten sonunda, nihayet demek arkadaşlar.
Dosya nokta close, kapatmak demek. Print'e dosya kapatıldı. Şimdi bu kodları çalıştıralım. Fakat çalıştırmadan önce şöyle sırayla gidecek olursak burada ben veri dosyamın, yani bir text dosyası var elimde. Bunun açılmasını, okunmasını istiyorum. İçeriğinin Python'a tanımlanmasını istiyorum. Daha sonra bu dosyanın bulunamama ihtimalini düşünerek except satırımda file not found error, yani dosyanın bulunamama durumundaki hatamı kendi açıklamalarımla kullanıcıya iletiyorum. Else durumunda, yani except satırı çalışmazsa demek ki hata yok demektir. Dosyam başarıyla okundu diyorum. Ve finally'e dosyayı kapatma emrini giriyorum. Ve biz nerede yakalandık şu anda? Biz arkadaşlar dosyanız bulunamadı kısmında yakalandık. Peki dosyam bulunamadı. Ben ekrana dosyanız bulunamadı hatasını verdim. Fakat normalde burada durması gereken try except devam etti ve bana Python'un otomatik olarak tanımlandığı mesajı iletti. Neden? Arkadaşlar biz dedik ya zaten finally her durumda çalışır. Yani siz öyle bir kod kuracaksınız ki diyelim ki kodunuz içerisinde kendi yakaladığınız muhtemel hatalar var. Ancak o hatalarda durmasını istemiyorsunuz programın. O hatalar olsa da bazı şeylerin çalışmasını istiyorsunuz ve o zaman finally'e ekliyorsunuz. Yani sonuçta sen bu dosya işlemini yap diyorsun arkadaşlar. O zaman ne olmuş oldu? Bizim düzgün çalışan sistemimiz şurada veri.text dosyasını aradı. Bulamadı. Bulamadığı için okuyamadı. Dolayısıyla bunu denedi, yapamadı. Burada karşımıza bir file not found error hatası çıktı. Yani dosya bulunamadı hatası çıktı. Hemen except diye çalıştırdı. Bunu çalıştırdığını nereden anlıyoruz? Alt kısımda zaten dosyanız bulunamadı diye hatayı aldık. Burada bu yüzden else çalışmadı zaten. Çünkü except bloğu çalıştı. Fakat ne olursa olsun biz şu finally'e dosya.close girdiğimiz için biz karşımızda kırmızı bir hata ekranı gördük. Çünkü dosyayı bulamadığı için bulamadığı dosyayı nasıl kapatacak arkadaşlar? Evet arkadaşlar.
Else ve finally kullanımı da bu şekilde. Else dediğimiz şey zaten except'in diğer ihtimali. Yani except bloğu çalışmazsa olacak olan ihtimal. Finally ise her durumda hata olsa da olmasa da çalışan bir sistem. Bunu neden kullanıyoruz? Bunu arkadaşlar genelde bir dosyayı açtığımız zaman açık kalmasın. Hata alsak da almasak da, kullanıcı yanlış işlemler yapsa da yapmasa da kaynakları kapatalım ve temizleme işlemlerini yapalım diye kullandığımız bir blok. Finally bloğu. Evet, bu ders bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.